Lan! Yavaş lan! Çekirge! Lan! Çekirge. Yordun be. Çok zıplıyorsun. Ama bak yakaladım. Elim sende.
Kestik, kestik arkadaşlar.
Manyak! Manyak ya! Manyak!
Arkadaşlar ne oluyor?
Oğlum ben bunu senin yanına bırakır mıyım lan? He? Ağzını yüzünü kıracağım senin. Bittin oğlum sen, bittin. Ha bittim. Ya bırak.
Abi ne oldu? Hemen menajerlerini çağırın, buraya gelsinler. Hemen!
Ne olursa olsun bu röportajı ajansın sahibi olarak ben yapacağım.
Ama röportajı benimle yapmak istiyorlar Ceyda Hanım. Sonuçta Alper artık benim oyuncum değil mi?
Evet. Benden çalarak elde ettiğin oyuncun. O yüzden bu başarıyı sana mal edemem. Takdir edersin ki. Pardon. Bu önemli. Efendim?
Setten arıyorlar. Alo. Buyurun dinliyorum.
Yani şu Alper olayının da gerginliği bir türlü bitmedi ha. Ceyda adamın hiçbir şartını kabul etmedi. Ondan sonrasında da elinden kaçırdı, delirtti adam işte.
Ya baktı ki tuz kokmuş, paniğe kapıldı tabii. Hiç olmazsa uluslararası iş yapıyorum diye caka satmak bende kalsın diye.
Aşkın son hali setinde olay çıkmış.
Büyük olay çıkmış. Benim sete gitmem lazım.
Benim de.
Kim vardı bizden orada?
Fırat Şen, Görkem Atalay Kıraç Bey. İkisinin arasında bir olay olmuş galiba.
Artık Fırat ne pislik yaptıysa.
Daha sete gitmeden böyle suçlamak biraz ayıp olmuyor mu Ceyda Hanım?
Patronundan oyuncu çalan birinden herhalde ayıp öğrenecek değilim. Bütün toplantılarımı iptal et. Araba gelsin hemen.
Meral ben çıkıyorum, haberleşiriz.
Evet, bahisleri alalım.
Kesin Görkem gelmiştir ortama. Ben onun ciğerini biliyorum.
Ya ben Fırat'ı gördüm geçtiğimiz galada. O kadar gergindi ki tuhaftı.
Filmde de düşman karakterleri oynuyorlar.
Onların ikisi de alfa. O sette mevzu çıkmama ihtimali yoktu.